Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mouse'un hareketini böyle yapmayı göstereceğim. İlk önce Microsoft Store açıyorsunuz. Microsoft Store açtıktan sonra buraya Custom Cursor yazıyorsunuz şöyle. Şu en üstteki. Buna tıkladıktan sonra şuraya bir şey gelecek. Şu Custom Cursor yazıyor, bakın. Buna basacaksınız. Yükledikten sonra yüklenenler diyor. Sonra masa üstüne aktarıyor zaten. Masa üstüne geliyor uygulama. Masa üstünden sonra Custom Cursor, yani uygulamaya giriyoruz. Sonra more more cursor diyorsunuz. Sonra geldikten sonra bir tanesi beğendiniz diyelim. Mesela şu. Bunu yaptık. Sonra burada uygulamayı açmak ister misiniz diyor. Uygulamayı aç diyeceksiniz. Sonra buradan Apply'ye basacaksınız. Ve bakın oldu. Bakın mouse'unuz oldu. Mouse'un hareketi böyle oldu. Görüşürüz. Benim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.